Ee, sevgili Seyhan Soylu, size e, kraliçemiz efendim. Buraya geldi efendim. Yayınıma. Çok mutlu oldum efendim. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet efendim. Nerede kalmıştık? Şarkı söylüyordu. Ee, okudum onu zaten. Bitti. Evet. Birisi demiş ki ne bu e, gün bir yere mi gidiyorsun demiş. Hayır, bugün doğum günüm efendim. Evet. Yani. Firuzara hoş geldin. Caner Soylu hayırlı akşamlar demiş. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Aa, Turhan demiş ki bakım insanı ne kadar değiştiriyor, çok güzel olmuşsun demiş. Firuzara solistim harika olmuş, düz saç demiş. Teşekkür ediyorum efendim. Ee, efendim ben şey sevmiyorum. Ee, hani pasta falan sevmiyorum ben. Yaş pasta. Ondan dolayı o şekilde e, şey yapmadım yani. Arzu hanımefendi demiş, e, bu ne güzellik, e, mutlu seneler demiş, mutlu yıllar demiş. Firuzara oradan kalpler bırakmış efendim. Evet. E ama Mine, Mine Hanım şimdi şöyle, e, tabii ki yani e, sürekli tamam yıllardır yayıncıyım. E, ama e, ilk bir İstanbul e, sahnem vardı. Oraya gittiğimde bir düz fön çekildi. Sağ olsun, Allah razı olsun Sude abla beni orada ağırladı. E, sevgili Cansel Derya Karagöz, Gözde Bal. E, ondan sonra Esra, buradan isimlerini de sayayım efendim. Ondan sonra oraya bir kuaför geldi. E, fakat e, yani bu şekilde çekemedi. Bundan dolayı e, keşke dedi Sude abla da dedi, ben de dedim. E, kendi dalgalı saçımla çıksaydın dedi bana Sude abla. Evet. Solistim doğum gününüz kutlu olsun, çok güzel olmuşsunuz demiş. Teşekkür ediyorum efendim. O zaman bir doğum günü şarkısı gelsin Sibel Baysal'dan değil mi efendim? E gelsin bakalım. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur.
Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. <laughs> Ay Beril'cim hoş geldin canım benim bir tanem. Kara çocuk Ferdi geldi efendim. Evet sevgili takipçilerim, tanıdıklarım olursa alıyorum, ol, e, olmazsa almıyorum, gücenmeyin. Evet bir de Ferdi'yi alalım efendim. Kara çocuğu alalım. Ondan sonra da efendim e, Beril hanımefendi eğer gelirse. Ay Ferdi e, alamadım seni. Aa, e, geçen aldım ya. Niye öyle oldu? Beril hanımefendiyi deneyelim. Evet, Beril hanımefendi ile canlı yayına geç dedi. Evet. Nisa Su. Canım benim. Makyajımı beğendim. Vallahi bak saçımı şey yaptı. Yani kuaför yaptı. Ama makyajımı kendim yaptım. Çünkü sen de e, güzellik uzmanı olduğundan dolayı e, soruyorum sana. Olmuş mu?
Solistim.
Ay kurban olsun Sibel ablan sana.
Merhabalar efendim. Allah nazarlardan korusun. Bu ne güzellik.
Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk bir tanem. Tam doğum gününe yakışır bir halde çok güzel gördüm seni. Çok şıksın maşallah.
Değil mi efendim? Çok teşekkür ederim Beril.
Evet, çok güzel. Mutlu yaşlarınız olsun. Allah'ım ne dileğiniz varsa, ne muradınız varsa versin inşallah. Harika bir yıl diliyorum sizin için. Harika bir yaş olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Beril. Canım benim bir tane.
Rica ederim. Çok beğendim seni gerçekten. Köşeye, ekranın bir tarafına bir nazarlık koysan aslında. Allah nazarlardan korusun.
E var efendim, var burada.
Maşallah. Çok güzel gördüm. Keşke her zaman böyle görsek sizi Sibel'cim. Çok şıksın gerçekten.
Ay çok teşekkür ediyorum Beril'ciğim. Sağ ol.
Vallahi kutluyorum seni aşkım.
Evet, sevgili, sevgili Seyhan Soylu e, hanımefendi herhalde bilmiyordu benim e, doğum günü.
Tekrardan yeni yaşın kutlu olsun.
Araba kullanmasına rağmen efendim sevgili Sisi kraliçemiz nice seneler Allah mutluluktan ağzındaki tadı bozulmasın demiş sevgili Seyhan Soylu e, Sisi kraliçemiz efendim. Yasin'cim hoş geldin. Evet efendim.
Doğum gününüzde camianın önde gelen isimleri sizi yalnız bırakmadı efendim. Herkes burada.
Evet sevgili Evet Beril'cim, sevgili Seyhan Soylu e, kraliçemiz şunu yazmış.
Sizi tüm sevenler burada.
Bugün çok da kaliteli görünüyorsun. Çok şıksın. Aslında hep böyle sohbetler etmelisin. Oraya nokta nokta sansür. <laughs> Modelik yapma diyor ya. E tamam da ne yapayım yani kraliçem e, oluyor arada sırada oluyor ya vallahi billahi.
Evet, onlar da tuzlu biber efendim. Ama biz sizi hep böyle görmek istiyoruz. Gerçekten bayıldım. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ediyorum canım benim. Sağ ol Allah.
Ben seni tekrardan kutluyorum. Yeni yaşın kutlu olsun. Öpüyorum seni. İlerleyen saatlerde yayınlar olursa yine gelirim. Şu an müsait değilim. Dışarıdayım. Çok öpüyorum seni.
Tamam tamam.
Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.
Canım Beril'im.
Bay bay.
Teşekkür ediyorum. Efendim e, Beril Hanım da e, benim çok çok e, evet şimdi Nisan'ı al Nisa'yı alacağım. Ondan sonra e, Nisa aa, sevgili Seyhan Soylu öyle demiş efendim. <laughs> Boş ver karıştırmayalım kraliçem ya. Boş ver. Evet efendim Nisa gelecek. Vallahi şeyi alamadım yemin ederim. Ne Mehtap'ı alabildim ne de e, şeyi alabildim. Niye öyle oldu? Bak mesela Nisa'yla da yayına geç diyor. Yani evet Nisa'yı da alalım. Görüntü verirse mutlu olurum efendim. Beril astrolog, astroloji olduğundan dolayı görüntü vermedi. Sevgili Seyhan Soylu her zaman e, bizlerin yanında.
Ben...
Allah razı olsun ondan.
Evet.
Sevgili Nisa kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk solistim. Bu ne güzellik. Bayıldım size. Gözümü alamıyorum sizden. İşimi fırçalarım böyle yıkayacaktım onları.
<laughs>
Kirli. Gözümü sizden alamadım. Ne kadar yakışmış size fönlü bir saç, o güzel smoky eyes. O siyah ruj nasıl güzel olmuş.
Değil mi? Evet.
Nasıl vamp bir kadınsınız siz ya.
Ee, bugün şey yaptım. Ee, kedi makyajı yaptım.
Evet, smoky eyes yapmışsınız. Çok beğendim.
Değil mi?
Çok beğendim. on üzerinden yüz.
Evet, kalkıp da ben seni okuyamam. O senin e, şeyin, sana da cevap veremem canım. Hiç okuyamam, keyfimi de bozamam yani.
Bugün bugün kötü yorumları okumuyoruz.
Ünlü ünlü insanlar geliyor yayınıma. Evet, aynen, aynen efendim.
Ben de kilitlendi. Neden kilitlendi bilmiyorum. Yorumlar kilitlendi bende.
Ha, o zaman yukarı aşağı mı yapıyorduk? Öyle bir şey yapıyorduk herhalde.
Yaptım, yaptım ama olmadı. Yapacak bir şey yok.
Olsun, görme o zaman. Boş ver. Ben e, ben gördüğümü okurum. Ha, Yasmin güzel kızım benim, kurban olsun Sibel ablan sana süper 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 solistim maşallah demiş.
Aslında.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bugün on sekiz mi on dokuz mu?
Evet. Yani efendim e, geceleri saymazsak e, yirmi beş.
yirmi beş. İyi. Çok güzel bir yaş. <laughs>
<laughs>
Gerçekten enerjinize bayıldım bugün solistim. Ben ineyim. Sıradaki bir e, arkadaşımızı alalım. Kim var? Mehtap var. Mehtap.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Sevgiler, saygılar.
Sağ olun.
Aynen sevgili e, Seyhan Soylu, Sisi Kraliçem. Doğru söylüyorsun. Aha, doğru. Evet. Ha, Mehtap, zaten Mehtap'ı ben denedim. Kara Çocuk Ferdi ile beraber. Vallahi alamadım. Ki engelliler de değil yani bende. Ayfer doğum gününüz kutlu olsun Sibel Hanım demiş. Teşekkür ediyorum efendim. Evet. E bari doğum günümde yapmayın sabote ya. Vallahi ya. Duydunuz zaten az önce sevgili Seyhan Soylu hanımefendinin e, e, yazdığını. Yapmayın Allah aşkına, yapmayın. Bırakın da biraz insan mutlu olsun ya. Öyle mi Seyhan? <laughs> Ay sevgili Seyhan Soylu bir yandan araç kullanıyor, bir yandan yazıyor efendim. O biliyorsunuz yani yılların e, şeyi e, sunucusu, ondan sonra yani e, yazarı, ne bileyim ben işte kendi kanalında o kadar e, lalüler var ki yani hep böyle e, ekmek e, veren e, bir hanımefendi hiçbir zaman içinde biz lalüleri hep her zaman yanımızda oldu. Allah razı olsun, tuttuğunu altın etsin, yolu bahçı bahtı açık olsun efendim. Seyhan Soylu hanımefendi şu an yazıyor buradan efendim. Yani ben okumuyorum çünkü bu YouTube kanalıma atılacak. Ondan dolayı yani başka bir yayın olursa efendim orada zaten gerekli şeyleri görüyorsunuz burada. Sevgili Seyhan Soylu hanımefendinin yazdıklarını. Yani. <clears throat> Şöyle düşünüyorum efendim. Ee, bir şarkı okuyor. Bir şarkı okuyayım efendim. Ee, ama neyi okusam? Doğum gününü okudum zaten. Değil mi? Onu okudum. Ha iyiyim Poyraz'cığım. Sen nasılsın? Yok hayatım, herhangi bir geceye gitmiyorum. Bugün doğum günüm. Aha, ondan dolayı. Evet. Efendim, ee, efendim şunu da söyle, söyleyeyim. Evet, yayında e, şey yapanlar, e, yani madi konuşanlar, e, Seyhan Soylu, Sisi hanımefendi buradan diyorlar, diyor, e, bırak yapsınlar, ben zaten e, gerekli e, şeyleri alıyorum ve sana da avukat yönlendireceğim dedi. Sağ ol, işin gücün rast gelsin. Efendim, e, öncelikle yayınıma katılan e, sevgili takipçilerim, başta Seyhan Soylu Sisi hanımefendi, kraliçemiz, ardından Beril hanımefendi, e, onun ardından Nisa kardeşim efendim. Bunlara teşekkürlerimi arz ediyorum ve videoma son veriyorum efendim. Görüşmek üzere.